Ali Abdullah. Allah'a saklayacağız, Allah'a. He, Allah'a şikayet edeceğiz size. O zaman Allah'ın mahkemesine nasıl kaçacaksınız? İnancımız bu değil. Allah görüyor, Allah. Allah seni gördü. Allah'a hesap vereceksiniz. Yaptığınız zulümleri Allah yazdı.
Sen valinin imzasını bir göster hele.
Melekler kaydetti. Ahiret gününde görürsün. Ahiret gününde sana görüşeceğiz.
Valinin imzasını bir göstersene.
Allah'a hesap vereceksiniz. He, sen seni gören bir Allah'a iman etmediğin için anlayamazsın.
Kafanıza göre kanun çıkardınız. Bu düzen
Seni gören bir Allah'a iman etmediğin için anlayamazsın. Sensin o.
devrileceksin.
Allah'a hesap vereceksin. Seyfullah sen de. Ali sen de. Rezillik sizin rezil. Türkiye'ye rezil oldunuz. Bu iktidar değiştiği zaman görürsünüz siz.
Hangi inançta var bir hocayı tutuklamak?
Yarın o adalet size de lazım olacak. Göreceksiniz. O adalet bir gün size de lazım olacak. Ali Efendi, Seyfullah Efendi.
Hangi kitapta yazıyor yirmi Mart'ta yaptı?
He. Ahiret gününde görürsünüz.
Hangi kitapta yazıyor?
İman etmemiş ki. İman etse.
Duymazsın ki. Ya boş ver hocam ya.
He.
Bun, hocam kalpler kararmış, girmiyor artık hocam.
Allah'a hesap vereceksiniz.
Gelin gidelim.
He. Allah o emir kulları da yarın bunlar sizi kurtaramayacak, göreceksiniz.
Kalpler bitmiş.
Yarın bu emir kuluyuz diyenler işte emir sahipleriniz. Yarın sizi Allah'ın mahkemesine kurtaramayacak. Zulümle abad olanın sonu bedbaht olur. Heh. Sen görürsün. Allah'ın kitabından biliyorum ben.
Kitabı oku.
Allah zalimin hasmıdır. He. Allah zalimin hasmıdır. Ali Efendi. Görürsünüz. Yarın mahşer gününde görüşeceğiz sizinle. Evet. O zaman görürsün bak.
Allah bilir kardeşim onun kim olduğunu, ne olduğunu.
Allah biliyor ve gösteriyor işte. Zulmünüz de gösteriyor sizin ne olduğunuzu. Heh. Gördüğü zulmünüz de gösteriyorsunuz ne olduğunuzu zaten. Heh.